Şimdi tabii siz bana neler yapacaksınız diye soruyorsunuz ama acaba bu memlekette birileri neler yapacağını söylemiş de neler yapmış? Onu pek sormadınız. Onu da belirtmek mecburiyetinde olduğumu zannediyorum.
Evet, o yönden de.
Çünkü siyaset gayet tabii söz verme sanatının bana göre en böyle çetrefilli tarafı. Çünkü siyasetçi çok kolay bir şekilde vatandaşına vaatte bulunabiliyor, söz verebiliyor. Fakat daha sonra emin olun öyle güzel bahaneler buluyor ki ne cinler ne şeytanlar dahi bu bahanelere akıl erdiremiyorlar. Şimdi ben size Marmaris Belediyesi'nin iki bin dokuzdakini, iki bin dörtteki birkaç tanesini söyleyeceğim.
İlginç.
Çünkü vaktimiz yok buna. yüz tane, iki yüz tane var da bunu sadece birkaç tanesini size söyleyeceğim. Neler vaat etmişler? Bu vaatlerinin yapmışlar mı, yapmamışlar mı? Elimde bir yayın var. Bu yayın Marmaris halkı soruyor diye. iki bin dört ve iki bin dokuzda vaat ettiği projeler nelerdir?
Evet, o konuda yayınlanmış bir broşür değil mi?
Doğru.
Evet.
Bakınız bu yayında demiş ki şehir stadı yenilenecek. Eski halinin fotoğrafını çekmişler. Yeni hali böyle olacak mı demiş. Böyle mi olacak demiş.
Ee, bir, bir kameralara da gösterebilir miyiz lütfen Doğan Bey onu?
Tabii. Efendim şu birinci vaat Marmaris şehir stadının durumu.
Evet.
Bunu vaat ediyor. Biz diyor şehir stadının yenilenmesi. Şimdi yenilenip yenilenmediği ortada. Geriye aldılar. üç yüz bin lirada tazminat davası açıyorlar.
Evet.
Onu çatır çatır da alacaklar belediyeden. Burunucu Park Projesi. Bakınız orada çok güzel bir e, şey yapmışlardı değil mi? Plan yapmışlardı.
Bir proje, evet.
Bu proje, tabii ben çok güzel diyorum da artık e, siz bunu değerlendirin. Burunucu'nun da şu andaki durumu bu. Bunu beş sene önce söylediler yanılmıyorsam. iki bin dokuzda. Onun yanında demiş ki Bördübet Havalimanı'na yapacağız iki bin dörtte. Bördübet'e havalimanı. iki bin dört seçimlerindeki broşürünün on sekizinci sayfası.
Bu söylediğim şehir stadı iki bin dokuz seçimlerindeki seçim broşürünün kırk ikinci sayfası. Belki unutmuştur bu vaatleri yapan arkadaşlarımız. Bu Burunucu da otuzuncu sayfada geçiyor. Bördübet Havalimanı yapılıyor. Bir de projede yapmışlar böyle çizim hani. Oho, Frankfurt Havaalanı gibi. on sekizinci sayfa. Günlücek Parkı Açık Hava Müzesi. Ne zaman? iki bin dokuz seçimlerinde. yirmi sekiz sayfa. yirmi sekizinci sayfada. beş yıldır. Efendim diyor, orada zaten yazıyor. Milli parklarla anlaşabilirsek diyor.
Ha şimdi orada şey yapacağım. Ee, bu projeler e, gündeme geldiğinde, yani yapılmayan projeler gündeme geldiğinde e, belediye kanadından e, şöyle bir artık ona savunma demeyeyim de e, bir bilgi geldi. Ya biz bunların birçoğunu yapacaktık ama işte e, devlet, hükümet hep önümüze ket koydu, set çekti.
Set çek. Şimdi o zaman şehir stadına set var mı? Biraz evvel okuduk. Yok. Burunucu Park projesine set var mı? Tahsisli yer zaten. Yok. Bördübet Havalimanı.
O Burnucu belediye tahsis edilmiş yer değil mi efendim?
Tabii efendim on dokuz yirmi biliyorsunuz.
Evet.
Onun yanındaki yer esasında e, sahil güvenliğin olduğu yerde belediyeye aitti. Çok iyi siz de bilirsiniz.
Onu biliyorum.
Rahmetli Karadinç vermedi o yeri. Ve hakikaten deniz kuvvetleriyle biraz da arası bozuldu bu nedenle. Sonra bu arkadaş evet dedi ona. Ee, yanlış, ben yanlış yanlış demiyorum.
Evet.
Yani o e, şeyin orada olması normaldir yani.
Aslında evet.
Tabii gayet tabii. Orada bir yanlışlık yok. E, ama tahsislidir yani e, belediyeye bu yer. İşte böyle şu anda molozların konduğu yerdir. Bördübet Havalimanı. Ya yapmayacağın işi, yapamayacağın işi bu, affedersiniz yani ne diyeyim ben buna?
Ya bir havaalanı yapmak bir belediyenin imkan kabiliyetleri içinde mi?
Ee, bir hava gibi yani nasıl yani böyle bir şey söylenebilir mi? Böyle bir şey ben, ben şimdi projelerime örneğin Sabancı'yı da alacağız. Orman işletmesinin binalarını da alacağız. Oraları halkımıza büyük bir meydan ve yeşil alan olarak çıkaracağız diyebiliyor muyum?
Ama e, geçen geçen programımızda da konuşmuştuk.
Yapmak istiyorum diyemiyorum. Nasıl derim?
E, sizin de bu küçük uçakların, helikopterlerin inip kalkacağı şekilde bir havalimanı bu seneki projelerin içinde var sizin.
Evet. Doğru. Şimdi ben onu söyledim. Doğrudur. Ama bakın küçük bir helikopter ve küçük uçakların olabileceği uluslararası değil. İç hatlarda olabilir.
Evet.
Çünkü o zaman orasının bir havalimanı ve hudut kapısı olması gerekir.
Evet.
Bu mümkün değil yani şu an için.
Şimdi e, benim mesleğimle ilgili olduğu için e, ben bu konuda bir şeyler söylemek istiyorum.
Evet.
Bakın, Şimdi büyük ölçekli bir havalimanı zaten o bölgedeki arazi yapısından dolayı arazi engelleri diyoruz biz onlara.
Doğru.
İniş kalkış istikametleri ve yan rüzgar e, kısıtlamalarından dolayı mümkün olmaz. Çok küçük havaalanı, yani sportif amaçlı havaalanı veya bilmiyorum e, butik havaalanı terimini yeni duyuyorum ama sportif e, şey amaçlı havalimanı belki uygun olabilir.
Yok öyle bir şey yok.
Ancak bugün artık dünyada şey var, yeni gelişen bir e, durum var, konsept var. Bunu deniz kuvvetlerimiz Çanakkale'de ve çeşitli ileri üslerde kullanıyor. Helipad dediğimiz evet. e, hangarı olan, bir tane kulesi olan, bakım tesisi olan, akaryakıt ikmali yapabilecek helikopter parking drop dediğimiz e, küçük tesislerle e, bir veya iki kişinin görevlendirilerek görev yapabileceği, kötü havalarda helikopterlerin içeri çekilebileceği şekilde bir imkan sağlayan mini tesisler. Belki bu boyutta bir tesis belediyenin imkanları içinde olabilir. Ama havaalanı bence o ara Marmaris civarında zaten ona uygun bir arazi yok.
Yok yani.
Biliyorsunuz Kızılağaç Köyü'nde ee, çok eski yıllarda bizim hava kuvvetlerinin bir yedek meydanı vardı.
Tabii tabii. Yapılmak istenmişti.
Şimdi köylüler orayı tarım arazisi olarak kullanıyorlar.
Evet, evet, evet.
Yani orada bile hemen dağın dibinde olduğu için uzun süre kullanılamadı ve atıl duruma geçti.
Kaldı. Doğru, siz, size katılıyorum.
Bunların ölü yatırım olmaması gerekir diye düşünüyorum ben.
Gayet tabii ben bunu düşünerek söylüyorum.
Evet.
Evet. Küçük e, bir şekilde helikopterlerin küçük işte beş altı kişilik uçakların inip kalkacağı. Selçuk'ta bunu yapıyorlar biliyorsunuz.
Tabii tabii, evet.
Evet.
Aynen.
Evet.
E, ve hatta hatta şu anda bir başka gelişim var. O da belki buna da gerek duyulmayacak. Hisarönü Körfezi'ne deniz uçaklarının indirilerek hmm. bu şekilde bir transferin yapılması için çalışan bazı firmalar var. Evet. Biz bunların hepsini görüyoruz. Şimdi Bördübet Havaalanı'nı dediğiniz zaman işte bu herhalde güneşe yolculuk gibi bir şey oluyor. Gökağaç Limanı iki bin dörtte, şimdi bu havaalanını yapıyor ya Bördübet'e. Gökağaç Limanı da buraya e, aşağı yukarı üç yüz dört yüz metre mesafedeymiş. Hmm. Oraya da liman yapacak. Oradan da feribot koyacaklarmış. Nereye koyacaklarsa, nereye götüreceklerse o Gökağaç Limanı'nı da ara ara işte orada ismi vardır, ona göre yazmışlar. Bu da tam bir yani e, bilmiyorum ama tam Hacivat Karagöz oyunu yani netice olarak. elli bin nitelikli yatak. elli bin nitelikli yatak. Belediye, şimdi belediye mi yapacak? Yoksa belediye e, şeyli sertifikalı yataklar mı bunlar?
Bunda da bir açıklama yok yani işte.
Yani herhalde orada benim anladığım, yani belediye e, turizme bir takım teşvikler getirecek ve o teşviklerle de e, elli bin yataklık bir kapasiteye ulaşılacak gibi herhalde bir değerlendirme yapılıyor orada.
Müze. Nitelikli yapacakmış. Tabii böyle bir şey görmedik de. Günlücek Parkı Açık Hava Müzesi. Ha şimdi bu Günlücek Parkı'nı biz çok güzel yapıyoruz. Projesi bitti. Şu anda görsel bir şekilde de hazır. Sayın Bakan da buraya geldiği zaman veriyoruz. Zaten istedi. Halka açıyoruz orayı. Şahane bir yer oluyor. Şahane, Sığala Merkezi dahil olmak üzere. İnşallah yapılınca görecek bütün halkımız. Beldibi Spor Kompleksi. Biraz evvel bahsettiklerim. Vallahi gülüyorum, kusura bakmasınlar. Beldibi'de spor kompleksi yapıldığını duydunuz mu? Ben soruyorum bütün halkıma. Amfiteyatro kapalı salonu. Yapıldı mı bilmiyorum, ben görmedim. Her gün önünden geçiyorum ama acaba oraya bir kapalı salon yaptılar mı? Ben görmedim. Marmaris Spor'a yatırım sözü. Marmaris Spor nerede şimdi? Var mı Marmaris Spor diye bir şey?
Amatör kümede.
Pekala. Cevabını aldığım herhalde yeter bana. Turizm Yüksek Okulu. Turizm Meslek Yüksek Okulu'nu işte iki sene, bu sene ikinci yılı çok şükür biz getirdik. Hiçbir şeyimiz yokken. Benim benim ne makamım var ne bir koltuğum var. Getirdik koyduk. Ben şimdi soruyorum yerel yönetim başındakine. Sen acaba Muğla rektörü bu Mansur Harmandar hocamı hiç ziyaret ettin mi?
Harmanlar.
Ve şu turizm yüksek okulu var ya yapılan oraya. Evet. Oraya da bir gittin mi ya? Bir gördün mü onu? Bir haberin var mı? Öyle bir okulun olduğundan orada. Senin yandaşların yüksek okul burada olmaz. Talebelerin ahlakı bozulur. Öbürkü de yüksek okul, şimdi bugün demeç vermiş. Ben de buradan okudum kardeşim işte. C H P meclis üyesi İsmail Özbozdağ. Kardeşimdir. Çok severim, o ayrı mesele. Marmaris'e üniversite açılması ile ilgili görüşleri, basından çıkan şeyi söylüyorum.
Biz görüştük kendisi.
Fakülte açılacak diye Marmaris'te kuru kalabalık yaşanırsa bu bizim turizmi olumsuz etkiler. on beş üç iki bin on üçte son kırk sekiz saat com diye bir yermiş. Neyse bilmiyorum ben.
İşte bizim Kanal kırk sekizin
Sizinki miydi?
Evet.
internet sitesi, o röportajı da zaten e, Sayın Gürkokan'la biz yaptık.
İkimiz beraber yaptık.
Yani ben ya zannediyorlar ki ben bir şeyi uyduruyorum.
O röportajı biz aldık.
Ya ben hayatımda bir şey uydurmam. Önüme belge gelmedikten sonra biz bu yaştan sonra kendimizi rezil mi edelim bu kadar milletin önünde? İşte bu. Bu kafada olanlar Turizm Meslek Yüksek Okulu'nu getireceğim diyor. Ya buna Yani horozlar mı güler desem, tavuklar mı <laughs> güler desem ne diyeceğim anlayamıyorum. İkinci gümrük kapısı. elli kere söyledik. Ya arkadaş sen ikinci gümrük kapısını o iskele meydanına koyman yok, koyamazsın. Şimdi onlar diyorlar ki işte Bodrum'da var. Ya Bodrum'da daha önce vardı. İskele yapıldı, yeni iskele. Normal olarak onu kaldırmaları gerekir. Yasal olarak.
Evet.
Fakat kaldırılmadı. Emin olun, evet, geçen sene ben de bu konuda çalışma yaptım. Dedim ki milletvekillerimize, ya dedim orada şeyler var, dükkanlar var vesaire var. Bu iskele, bu, bu gümrük kapısı şimdilik e, Bodrum kale önünde dursun. Siz zaman içinde tamam kaldırılacak, doğrudur. Çünkü o I S B S güvenlik koduna da uymuyor. Siz denizcisiniz, bilirsiniz I S B S'in ne olduğunu.
Onu, onu ben biliyorum da e, Sayın Tugay, izleyicilerimizin de e, bu konuda kafalarındaki soru işaretini kaldırma açısından. Şimdi bu hep konuşuluyor.
Evet.
E, işte efendim özellikle Rodos'tan gelen gemiler gümrük limanına değil de e, geçmişte olduğu gibi çarşıya yana, e,
Şeye yanaş.
İskele.
iskeleye yanaşsın ki Marmaris esnafı bundan e, daha fazla yararlansın.
İskeleye yanaş. Bana. Doğru.
E, bunun olamayacağını söylediniz. Neden olamayacağını biraz daha açarsanız.
Tabii. Bakın ben yine de söylüyorum. O iskeleye Rodos'tan gelen gemilerin yanaşması, şimdi zannediyorlar ki oraya yanaşırsa bizim menfaatlerimiz kısıtlanacak. Ya elli kere söylüyorum. O iskeleye yanaşan bir gemi içinden çıkaracağı yolcuları ödeyeceği e, ayak bastı vesaire bize ödenecek zaten. Bizim bir derdimiz yok o şekilde.
Bunu geçen hafta söylemiştiniz. Bu limandaki zaten her türlü işletme bize ait.
Evet yani söylüyoruz bunu. Evet yani yanaşırsa yanaşsın, benim için yolcu gemisi sorun değil.
Nereye yanaşırsa yanaşsın.
Ancak ve şunu söylemek istiyorum. Orası I S B S kodu karşılayabilecek bir işletme yeri değil. Bu dünyada terör örgütlerine karşı alınmış önlemlerdir. Bunun en güzel örneğini gelecek bunu e, şey e, işte destekleyen, bunu yaparım diyen zat-ı muhterem gelecek limana bir bakacak. Zaten iki kere geldi. Bir daha gelmiyor hiç oraya. E, o limana bakacak. O liman nasıl yapılmış? Nasıl güvenlik tedbirleri alınmış? Nasıl bir işlem var o limanda? Aynısını yapmak mecburiyetinde. Her şeyi bir tarafa bıraktım. Ee, en azından Marmara Rodos'tan gelen gemilere beş, altı, yedi tane otobüs gerekecek orada. Bazılarına cip safari yapılıyor. Ajantalar yapıyorlar. Bizden ilgisi yok. Cip safari. E nereye koyacaksınız bunları?
I S P S'te bu da istiyor. Senin diyor şeyin var mı?
Tabii.
Park yerlerin var mı?
Otoparkın var mı, şeyin var mı?
Yani dünya kadar bunun şeyi var, şartı var. Ya ben bu kadar cehaleti bir arada görmedim. Yani okumuş, efendim yüksek eğitim almış insanlar da böyle konuşursa ayıptır yani. Bu kadar da insanlar yanıltılamazlar. Bu kadar da aldatılmaya yönelik görüş konuşmalar yapılamaz. Çok ayıplıyorum ben bunları. Adağzı golf sahası yapıldı da biz görmedik mi yoksa? Engelliler için projeler. Ya daha engellinin o belediyeye girmesi için yapılması gereken rampayı herhalde daha bu sene filan yapmış. iki bin on üçte.
Geçtiğimiz yıl.
Su sporları kulüpleri. Buyurun, su sporlarının kulüplerinin hali burada. Ha, bunu da çekin de <laughs> bunları bir görün bakalım. Ya maskaralıktır Allah aşkına. Birisi bana anlattı. Milyonlarca lira değerinde su sporlarının malzemeleri o kapalı spor salonunun altında bir yerde çürümeye bırakılmış. Bakmıyorlar, kullanmıyorlarmış. Ayıptır, günahtır. Bunların hepsi bu milletin parasıdır. Bu milletin alın teridir bunlar. Atatürkçülük anlayışınız buysa, sosyal demokrat anlayışınız buysa, o altı ok ilkeleri buysa ben bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi her söylediğimizden bir mana çıkarıyorlar. En iyisi fazla bir şey söylemeden bu soruyu sormam. Trafik yükünü hafifletiyor. Ben hiç trafik yükünün hafifletildiğini de <laughs> görmedim. Bir tane üst geçit yapmadılar. Bir tane üst geçit yok. O Mola kentten o insanlar, çocuklar nasıl geçiyor?
Evet.
O Mola kentçiler de bir gram bir laf söylemiyorlar. Şimdi ben bunu söylediğim zaman gene suçluyum. Ya bir söyleyin.
Orası da
Tamam, sizin orayı boyayı verdi diye bitti mi? Candan daha mı kıymetlidir bu şu yapılan?
yıllardır bir kangren orası. Evet.
Evet. Yarın bir gün orada bir çocuğunuz, bir torununuz Allah muhafaza bir trafik kazasında kaybetseniz o boyanan e, binalarınızdan daha mı kıymetsiz olacak? Ben söyleyecek söz bulamıyorum. Kimse kusuruma bakmasın. Bakın ben burada her konuşmamı oymuş, bana verilmiş, vermişmiş diye konuşmuyorum. Ben gerçekleri söylerim. Beğenen verdiğim, koyduğum lafı alır, beğenmeyen bırakır gider masada. Sağlık turizm tesisleri.
Nerede yapmışlar sağlık turizm? Ya iyi ki bir tane sağlık ocağını şeye yaptık da şu Armut alana. Orada anneler gidiyorlar efendim e, şeyler hamile anne bakım üniteleri filan doğru dürüst bir yere giriyorlar. İyi ki bir tane devlet hastanesine acil girişi yapmışız. Biliyor musunuz dün söyledi doktor. Abi dedi biz dedi bütün Ege bölgesinde yüz numara yüz numaralı şeyi aldık. Puanı aldık. Acil servisimizi hastane diye söylemişler. yüz numarayı dedi biz aldık.
Orayı, orayı tamamen sizin şirketiniz e, yaptınız değil mi?
Biz yaptık evet. Biz kendimiz yaptırdık. Hayvanat bahçesi. Var da mı çocukları götürmüyor musunuz yoksa? Torunlar falan varsa götürülmüyor mu? Ben bir soruyorum memleketimize, vatandaşlarımıza. Halk çay bahçeleri. Tabii. Halk çay bahçesi var. Halk burger bahçesi var. Halk burger meydanı var. Ama hiç merak etmeyin sevgili vatandaşlarım. O burger oradan kalkıp işte halk çay bahçesi olacak orası. Ben bunu yazdım, bunu yapacağım. Hiç kimse şimdiden kendi kendine damat, güvey, gelin olmasın. O değişecek. O benim en önde üzerine gittiğim konudur. Kreş yapacaklar. Ben kreş yaptıysa bilmiyorsam özür diliyorum. Ama hem de kreşleri sivil toplum örgütleriyle falan diyor beraber yapacağız diyor, okudum. Bana bir tane sivil toplum örgütüyle barışık olduğunu bir gösterin. Kimle barışık? Hangi odalarla barışık? E barışık olmadığınızla beraber nasıl kreş yapacaksınız? İşte yapamadınız. Kreşi gene ben zavallı yaptım. Kreşi gene <laughs> Şükrü Ay Yıldız kardeşim yaptı. Kreşi gene sevgili kardeşim Ahmet Gençalioğlu e, kendi yardımseverliğiyle hem anaokulunu hem kreşini yaptı. Daha bunun gibi bir sürü yapılan işler var. Ayıptır. İnsanlar bu kadar suistimal edilmemelidir. Ben bu nedenle bunların içerisinde zaten bazılarını kendim yapmışım. Kendi imkanlarımla yapmışım. İnşallah bundan sonra daha büyüklerini de hem belediyenin hem de devletin de desteğiyle halkımızın hizmetlerine sunacağız. Bunu burada söz verebiliyorum.
Şimdi